Abisi komutan Mustafa Usta. Usta başımız Ömer Keleş. Ömer, motorun adı neydi? Motorumuzu tanıtır mısınız Ömer Usta?
Motorumuz e, holder motorudur. Elektrik motoru üzerine e, endeksleyip bir su motoru yapmaya çalışıyoruz.
Üç piston yani.
üç pistonu vardır.
üç pistonlu su motoru.
Biraz güçlüdür.
elli bar basın.
elli bar basınç yapmaktadır. Ve bu elli bar dediğimiz
Ama biz uçuracağımız için yüz elli bar yapacağım.
o biraz değişik olacak tabi. Biz üçlü yapacağız. üç tane çıkış olacak. Ben senin nedir?
Ustam, elektrik motoru ile ilgili bilgi verir misiniz?
Onu e, mühendisimiz Mustafa Bey'e sorabilirsiniz. Şu an kendisi biraz çalışmakta. Bildiğim kadarıyla bir buçuk beygir, üç bin devir. Bu kadar çekim yetebilir.
Topaç kayışıyla bağlamayı düşünüyoruz arkadaşlar bunu.
Motorumuz kayışla çalışacaktır.
Ya, burası yağlama tankı motorun. Üç başlığı var. Bunlar her bir pistonun birer başlığı. Birincisi bu, ikincisi, üçüncüsü. Kayış. Kayış söküm takımı için tasarlanmış bir şey burası. Vidalar buradan çıktıktan sonra kayış geri çekiliyor. Kayış buradan takılıp tekrardan vidalanıyor. Bu motoru elli bar basıncında. Bunun bahçe sulaması için geliştirdik biz. Mühendisimiz elektrik motoru hakkında bize bilgi verecek arkadaşlar. Şu an elektrik motorumuz kaç beygir gücünde?
Mühendis sana soruyor.
Mühendis Bey.
Yazıyor ya üstünde.
Kaç beygir yapıyoruz?
Mühendis Bey üzerindeki bilgilerden size aktarmamızı istiyor. Arkadaşlar.
Fazla gösterme de reklam olmasın. Bak Alem Bertola yazıyor, sonra seni şikayet ederler. Bir buçuk beygir. Monofaza.
Arkadaşlar Alem Bertola su motorunu kullanıyoruz.
Santrifüjden bozma elektrik motoru.
Aynen santrifüjden bozma. Santrifüj su motorundan bozma. elli bar basıncında. Yani çok yüksek bir basınçta. Ee, size şu şekilde anlatalım arkadaşlar. Benzinliklerde araçları sulamak için kullanılan tanzikli motorun bir buçuk katı denilebilir. Çünkü oradaki tanzikli motorlarda iki piston var. Aynı motorun üç pistonlu hali bu motorlar. Bunlar e, traktörle ekin sulamalarında falan kullanılan holderlerin motoru.
Eşi benzeri olmayan bir çalışma var şu anda.
Evet arkadaşlar, eşi benzeri bulunmayan bir çalışma var şu anda. Elektrik elektronik mühendisimiz. Elektrik elektronik mühendisimiz şu anda bilinmeyen bir şekilde malzemeleri parçalayıp birleştirmeye çalışıyor. Evet. Mustafa Bey, Sayın Mühendis, neler yapmaya çalışıyorsunuz?
Süt makinesini yeniliyor.
Mühendis Bey süt makinesini yeniliyormuş.
Babam, babam üç yüz T L verip yenisini almayı planlıyordu da biz kendi yapacağımızın daha iyi olacağını düşündüğümüz için ee,
Şu an
Ana ödev vereceğim bu.
kendimiz tasarlamaya başladık.
şu an tam olarak üç yüz lira olan profili görüyorsunuz. üç yüz lira kendisi arkadaşlar. Bunlar süt makinesinin profili, süt makinesinin tüpü, yine süt makinesinin motoru. Şu anda burada iki tane işlem görülmekte arkadaşlar. Elektrik elektronik mühendisimiz süt makinesiyle ilgileniyor bizzat. Bu dağılmış olan süt makinesi. üç tane tekeri vardı. Şu küçük tekerini görüyorsunuz şu anda. Bundan büyük olaraktan iki tane daha teker vardı ama şurada tekerleri göstereyim size. Pert olmuş bir vaziyette. Tekerler bunlar arkadaşlar. Bunların yerine daha iyileri olan el arabası tekerlerini takacağız. Hem daha fonksiyonu, daha güçlü, daha büyük ve daha rahat gidebileceğini düşündüğümüz tekerler. Şu şekilde gölgeden kaçalım. Şöyle. Bunlar da e, montalanacak ama buna değil. Yeniden şu an mühendisimizin hesaplamakta olduğu profillerle yeni, daha kalın ve daha sağlam bir şey yapılacak. Onun üzerine monte edeceğiz bunu arkadaşlar. Evet, baş ustamızın yanına geldik. Şu anda su motoru ile ilgili ustam söylemek istedikleriniz.
Dün yaptığı çalışmayı gösterdim.
Motorumuz e, bazı aksaklıklardan dolayı kırıkları oluyor. Kırıklarını tamir etmemiz gerekiyor ama malzememiz eksik olduğu için tamir edemiyoruz. Mühendisimiz kızıyor. Gösterebilirsiniz kırık parçayı.
Hangisi bu parça?
Gördüğünüz gibi o makaranın dibi arka tarafı kırıktı. Kaynatmaya çalıştık ama tutmadı. İç tarafı.
Arkadaşlar bu normalde buraya oturmuyor. Bunu biraz daha ilkel bir şekilde hem motoru çalıştırarak hem de ispireli ucuna tutarak, ispirelimizi de gösterelim şöyle. Oraya gidemiyorum şu an, yaklaştırayım. İspirelimizde. İspireli de zımparasıyla birlikte motorun ucuna tutaraktan e, inceltip bunu birbirine enjekt, enjekte ettik arkadaşlar.
Yarın da bahçeyi sürün. Üç günde de bahçeyi halledeyim. Bunu da evleri temizleyeyim.
Böyle taktık birbirine. Bu şekilde. Ustamız dün yapmış olduğu işi göstermek istiyor arkadaşlar size. Dün de burayı bitirmiştik. Balkonun üzerindeki bu cergeyi görüyorsunuz.
Vallahi ben bu kadar ısıtacağımı umuyordum oğlum.
Gölgelik. Gölgeliği bitirdik dün. Şu yan tarafı da daha öncesinde yapılmış olan şeyler. Bu şekilde.
Şu uzunluğunu biraz fazla yap.